Bakın gördünüz mü?
Yayı öyle bir gerdi ki tozu koptu.
Toz koparan oldu. Allahu Ekber.
Tozkoparan İskender. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
İskender.
İskender.
Duydum ki bu ocakta geçirdiğin vaktin yettiğini söyler. Bir an evvel Yeniçeri Ocağı'na gitmek ister misin? Öyleyse senin vaktin gelecektir İskender. Sen gelecek vakitte yaşarsın. Vakit insanın içinde bulunduğu haldir. Ama sen gelecekte yapacaklarını düşünerek zihnini gelecek vakte adamışsın. Oysa dervişin derdi geçmiş yahut gelecek değildir. Onun derdi içinde bulunduğu vakti doğru işler yaparak değerlendirmektir. Vakit bu vakit İskender. İyi değerlendir. İbnül Vakt ol.
İbnül Vakt, zamanın çocuğu demektir. Zamanın çocuğu geçmişin pişmanlıklarıyla, geleceğin endişeleriyle yaşamaz. İçinde bulunduğu zamana odaklanır. Ve üstüne düşen vazifeyi en iyi şekilde yapar. Yani eğer şu anda bu mekandaysak bunun bir sebebi olmalı.
Anı yaşa diyor yani.
Ben öyle anladım çünkü. Evet.
Ama anı boş boş geçir demek istemiyor. Değil mi hocam?
Aynen öyle Elif'ciğim.
İskender, sen ne düşünüyorsun?
Geçmişte yaşadığım hiçbir şey yok olmayacak. Çünkü hepsi kalbimde, aklımda kazılı. Artık ben ne geçmişi düşünüp ne de geleceği düşünüp üzüleceğim. Artık içinde yaşadığım zamanın çocuğu olacağım. O rekoru da gerekirse yine kırarım.
İşte bu.
Tekrardan aramıza hoş geldin İskender.